Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yayla evinde annemle beraber yapmış olduğum yufka ekmeğini paylaşmak istedim. 6 kilogram kadar undan yapacağız. Yalnız olduğumuz için az yapıyoruz. Genellikle 25 kiloluk, 50 kiloluk un yapıyoruz. Fakat komşularla veya ablamlarla olduğumuz zaman çok yapıyoruz. Yalnız yapılmıyor. Biz yalnız olduğumuz için bugün 6 kilogram un yapacağız. Unumu ilk olarak eliyorum. İki çeşit un vardı. Ben karıştırıyorum unumu. Evet, unumu eledim. Şimdi ben bir kısmını alacağım. Daha sonra hamurumu açarken kullanacağım. Evet, unumu aldım. Biraz tuz ekleyeceğim. Tuzunu da göz kararı ekliyorum. Çok tuzlu yapmıyoruz. Evet, tuzunu ekledim. Şimdi unumu şöyle bir kenara kaldırıyorum. Yanıma suyumu alıyorum ve kameramı hızlandırıyorum. Az az su ekleyerek içerisinde un kalmayana dek hamurumu yoğuruyorum. Daha sonra bir kaseye su alıyorum. Tamamen ununu yedirdikten sonra elimi ıslayarak hamurumu yoğurma aşamasına devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel ve çok düzgün bir şekilde yoğurursak yufkalarımız o kadar güzel açılır. Bu yüzden hamurumuzu çok güzel yoğuruyoruz. Elimi ıslayarak bu şekilde yoğuruyorum. Çok katı bir hamur yapmıyoruz. Açması zor olur. Kulak memesi yumuşaklığında hamur yoğuruyoruz. Evet, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi çok sert olmadı. Hemen şöyle bir toparlıyorum. Kapağını kapatıyorum ve şimdi ocaklığımızı hazırlıyoruz. Eşim odunları getiriyor. Ben de yere düzenimi hazırlıyorum. Yere sergi sereceğim. Üzerine naylon sereceğim. Daha sonra naylon üzerine dökülünce toplayıp tekrardan eleyeceğim. Biraz zahmetli bir iş fakat çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Biz genellikle hazır ekmek yemiyoruz. Bu şekilde yufka yapıyoruz. Kışın çok yapıyoruz. Şu anda yalnız olduğumuz için bu şekilde az yapıyoruz. Soframa bolca unu serpiyorum ve hamurumun yarısını alıyorum.
Tekrardan üzerini kapatıyorum ve hamurumu yuvarlayıp küçük parçalar koparıyorum. Tepsimi de bolca unluyorum yapışmaması için. Mandalinadan büyük olacak şekilde parçalar alıyorum ve elimle avucumun içerisinde gördüğünüz gibi yuvarlıyorum ve her yerini una gelecek şekilde buluyorum. Ve tepsime yerleştiriyorum. Tüm bezelerimi aynı şekilde yapıyorum ve yumuşaması için üzerini örteceğim. Daha sonra açması daha kolay oluyor. Bezelerimi ayarladım bu şekilde. Üzerini de örttüm, hemen gösteriyorum. Eşim ve annem de saç düzenini ayarlıyorlar. Bu arada kamerayı açık koydum diye kapatmışım. Eşim fark etti, hemen açtı. Ben de ilk yufkayı açmıştım. Annem çeviriyor gördüğünüz gibi. İkinci yufkayı da yapıyorum. İlk olarak bolca un alıyorum. Bol unla açmaya başladım. Biraz büyüyünce un eklemiyoruz. Çok unlu olursa sarı olur, iyi olmaz. Görüntüsü ve tadı hoş olmaz. Açması çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde açılıyor. Ben yufka açmayı çok seviyorum. Yufkayı da çok seviyoruz. Genellikle dolma, sarma yerken ve yeşillikleri dürünüp yemek çok güzel oluyor yufka ekmeğinin arasında. Videonun sonunda yufka ekmeğini nasıl ıslatıp yumuşattığımı da sizlerle paylaşacağım. Evet, eşim kamerayı yaklaştırdı daha yakından görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi açması çok kolay. Yumuşak da yaptığım için, çok sert bir hamur hazırlamadığım için ve çok güzel yoğurduğum için bu şekilde çok düzgün oluyor. Annem de çok güzel çiçek gibi pişirdi. Sağ olsun, ellerine sağlık. Sizler de yufka ekmeği yapıyor musunuz? Beni nereden izliyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sabırsızlıkla yorumlarınızı bekliyor olacağım. Tekrardan yufkamı saca atıyorum. Annem de ayağı yanmasın diye bir bez parçasıyla o kısmını örtüyor. Daha sonra kabarmaması için. Ben tekrar bezemi aldım. Bol unla açıyorum gördüğünüz gibi. Sonra ununu alıyorum. Ve daha sonra yapışacak olursa az un çiseliyorum. Tüm bezelerimi aynı şekilde açıyorum.
Evet, köze sallayarak pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çiçek gibi kızarıyor ve hafiften kabarıyor kenarları. Çok güzel pişiyor. Çiğ kalacak olursa ekmeğimiz bozulur. Tekrardan aynı şekilde gördüğünüz gibi arada bir kenarlarını basarak açıyorum. Yapışacak olursa çok az bir şekilde un serpiştiriyorum. Ve gerektiği kadar büyütüyorum. Yeterince inceldi. Yufkamı, oklavamı atıyorum. Şöyle bir ununu silkeliyorum. Sacıma atıyorum.
Biz ilk döktüğüm bezeyi bitirdik. Annem de babama bakmak için gitti. Ben kalan bezeleri yapıyorum. Ve annem gelene kadar yalnız yapacağım. Evet, bol unun içinde bol un serpiştiriyorum ve yuvarlıyorum. Bu arada unum bitmişti. Eşim getirdi sağ olsun. <laughs> Bu arada kayısı da getirmiş. Onu da hemen yiyoruz. Ve tekrardan ben hamurumu bezeler yapıyorum. Una buluyorum ki yapışmasın birbirine daha sonra. Tepsime yerleştiriyorum. Üzerine iyice örtüyorum ve ocağımı yakıyorum. Eşim bu arada sağ olsun yardıma geldi. Ben açarken o ocağı yakıyor yine. Evet. Şimdi o çevirmeyi deneyecek. Çevirebilirim dedi ama <laughs> gördüğünüz gibi yapamadı. Ben alıyorum. Bu şekilde çevirip koyuyorum. Hemen ben yerimi değiştiriyorum. O taraftan çevirmek ters geliyor. Evet. Tekrardan ilk olarak bol unla açıyorum. Altta kalan ununu alıyorum. Birazcık şöyle üzerine serpiştirdim ve kenarlarından ortadan kenarıya doğru basarak, arada bir basarak açıyorum. Ocağım çok yandı. Birazını odun alıyorum altından.
Hemen videomu yaklaştıracağım daha net görebilmeniz için. Çok güzel kabara kabara çevriliyor közün üzerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Annem de geldi bu arada. Bu şekilde yufkamızı yaptık. Son yufkayı da çeviriyor. Ben de biraz küçük ekmekler yapacağım. Onları yağlayıp kahvaltımızı yapacağız. İçerisine peynir koyacağız. Biz buna kaba ekmek diyoruz. Bu şekilde yufka yaptığımız zaman sonunda aynı hamurdan katmer, gözleme ya da bu şekilde kaba ekmek yapıyoruz. Biz bugün gözleme ya da katmer yapmadık. Küçük ekmekler yapıp içerisini yağlayacağız. Evet, içerisini tereyağıyla yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde yağladım. Biraz da üzerine peynir koyuyorum. Ve dürüm yapıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi biz bunu annemle yiyoruz. Çok acıktık. 3 parçaya bölüyoruz. Tekrardan bu şekilde küçük ekmeklerimizi pişiriyoruz. Eşim de bu arada çayı yapıyor içeride. Bolca tereyağıyla yağlıyoruz. <laughs> Ne kadar zararlı olsa da küçük bir kaçamak yapıyoruz bugün. Şöyle katlıyorum. Daha sonra peynir koyacağım içerisine ve saca tekrar atacağım. Size şöyle yufkamı gösteriyorum. Videomun sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Eşim çayları dolduruyor. Bu şekilde domates, peynir, zeytin, yeşillik ve çay. Bize afiyet olsun. Şöyle bir ekmeklerin içerisini sizlere göstermek istiyoruz. Peynir koymuştum. Tekrar saca atmıştım. Gördüğünüz gibi birazcık erimiş.
Hanım tam istediğim gibi yapmış.
Şimdi sizlerle yufka ekmeğimizi nasıl ıslattığımızı paylaşacağım. Ben bu şekilde kaseye su aldım. Kenar kısımlarına, orta kısmına çok gelmeyecek şekilde suyu elimle çiseliyorum. Kayınvalidem küçük pet şişenin kapağında iğneyle delikler açmış. O şekilde ıslatmak daha güzel oluyor. Hem etraf daha çok ıslanmıyor. Göbeğine çok su getirirsek hamur olur. Bu şekilde yufkamı ıslatıyorum. Şimdi üzerini örteceğim. Sofra bezinin kuru yeriyle üzerini örtüyorum. Islak yeriyle örtersek hamur olur. Islak yeri dışta kalacak şekilde bu şekilde örtüyorum. 10 dakika sonra geliyorum. 10-15 dakika yeterli. Gördüğünüz gibi yumuşamış ve güzelce katlıyorum. Daha sonra poşete koyup kaldıracağım. Havalar sıcak olduğu için dolapta bekletiyorum. Hepsini bir günde yiyemiyoruz ve ben videomun sonuna geldim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.